Merhaba futbol severler. Bugün sizlerle Portekiz Premier Lig'de Türk yıldızların damga vurduğu Benfica'yı konuşacağız. Kerem Aktürkoğlu ve Orkun Kökçü'nün performansıyla şaha kalkan Benfica hem liderlik mücadelesi veriyor hem de gözünü yeni bir Türk yıldıza dikmiş durumda. Detaylar için videoyu sonuna kadar izleyin. Benfica'nın zirve mücadelesi Portekiz Premier Lig'de Bruno Lage yönetimindeki Benfica formunun zirvesinde. Ligde üst üste 8 galibiyet alan Kırmızı Beyazlılar, lider Sporting CP'yi sadece 2 puan geriden takip ediyor. Üstelik bir maçları eksik ve bu maçı kazanmaları halinde liderlik koltuğuna oturacaklar. Benfica'nın zirve mücadelesi Benfica'nın son maçında Guimaraes'i 1-0 yendiğini biliyor muydunuz? Bu galibiyetin mimarı 29. dakikada attığı golle Kerem Aktürkoğlu oldu. Sezon başından bu yana gösterdiği performansla Benfica'yı sırtlayan Kerem, çıktığı 15 maçta tam 10 gol ve 4 asistle toplamda 14 gole direkt katkı sağladı. Bu performansı Avrupa devlerinin de dikkatinden kaçmadı. Son dönemde Manchester United ve Atletico Madrid gibi kulüplerin Kerem'i radarına aldığı konuşuluyor. Orkun Kökçü, takımın beyni Kerem'in yanında bir diğer Türk yıldız, Orkun Kökçü de Benfica'nın vazgeçilmez isimlerinden. Takımın adeta beyni olan Orkun, bu sezon 4 gol ve 4 asistle oynuyor ve hücumda olduğu kadar oyun kurulumunda da kilit bir rol üstleniyor. Kerem ve Orkun'un başarılarından sonra Benfica, bir Türk yıldızı daha kadrosuna katmak istiyor. Portekiz basınında yer alan haberlere göre Benfica'nın gözlemcileri Fenerbahçe'nin orta saha oyuncusu İsmail Yüksek'i izlemeye hazırlanıyor. Sadece Benfica değil, Atletico Madrid, Marsilya ve Rennes'in de 25 yaşındaki milli futbolcuyu takip ettiği belirtiliyor. Ancak Fenerbahçe'nin oyuncuyu bırakmaya niyeti yok gibi görünüyor. Sarı lacivertli takımın İsmail'le 2027'ye kadar sözleşmesi var ve piyasa değeri şu an 14 milyon euro. Peki sizce İsmail Yüksek Benfica'ya transfer olursa başarılı olur mu? Yorumlarınızı bekliyoruz. Bu tarz içeriklerin devamı için videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.